Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu ve beraberindeki kent protokolü Ramazan Bayramı nedeniyle Mersin Şehitliği'ni ziyaret ederek şehit aileleriyle bayramlaştı. Şehitlik ziyaretine Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Vahap Seçer, Milliyetçi Hareket Partisi Mersin Milletvekili Ali Öz, Ekonomi Bakan Yardımcısı Mustafa Sever, Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı Tuğamiral Hayrettin İmren, Mersin Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Erol Ertan, İl Emniyet Müdürü Arif Öksüz ile diğer protokol üyeleri de katılım gösterdi.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Mersin Büyükşehir Belediye Mezarlığı içerisindeki şehitlikte mezarlara karanfil bırakarak şehit aileleriyle sohbet eden Vali Güzeloğlu ve beraberindeki bazı askeri yetkililer bayramlaşma sırasında şehit ailelerini teselli etmeye çalıştı. Şehitler için duaların edildiği ve Kur'an-ı Kerim tilavetinin yapıldığı kabristan ziyareti sonrasında gazetecilere bir değerlendirmede bulunan Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, bayramların birlik ve beraberlik duygularının geliştiği günler olduğunu söyledi.
Bayrağımızın altında inşallah gelişmiş ve güçlü bir ülke ve devlet olarak yolumuza devam ediyorsak bunu şehitlerimize borçluyuz. Bugün de bu minnet borcumuzu bir kez daha ifade etmek, değerli şehit aileleri ve yakınlarıyla bugün bayramlaşmak için Mersin Şehitliği'ndeyiz.
Şehitlerin canlarını vatan, millet ve devlet uğruna feda ettiklerini ifade eden Vali Güzeloğlu, şehitlerimiz toprağa bir gül bahçesine girer gibi girerek sahip olduğumuz tüm değerleri bizlere armağan etti. Bugün millet olarak özgürlüğümüzü yaşıyor, bayrağımızın altında gelişmiş ve güçlü bir devlet olarak yolumuza devam ediyorsak bunu şehitlerimize borçluyuz. Şehit ailelerimize sabır ve sağlık diliyorum. Kahraman gazilerimize de aynı şekilde şükranlarımı iletiyorum. Milletçe birlik ve beraberlik içerisinde nice güzel bayramlara erişmek ve bu zenginlikleri hep böyle paylaşmak dileğiyle vatandaşlarımızın Ramazan bayramını kutluyorum ifadelerini kullandı.